Teşekkürler Seda Selek. Evet, sizin de söylediğiniz gibi çok önemli bir konu başlığı. Sandıkların taşınması ve seçim güvenliği meselesi. Biz de bunu konuşacağız. AK Parti Grup Başkan Vekili, aynı zamanda da partinin önemli hukukçu kurmaylarından biri Ahmet Aydın'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Başkanım, şimdi bu sandıkların taşınması meselesi çok tartışıldı. Özellikle CHP, HDP'de, hatta MHP'li bazı isimler bunun anayasaya aykırı olduğunu söylüyor ve tartışma gittikçe büyüyor. Bu sandıkların taşınması meselesindeki temel espri ne? Gerçekten anayasal bir değişiklik mi gerektiriyor?
Şimdi
YSK böyle bir karar alamıyor mu?
Melik Bey, bir defa anayasaya aykırı hiçbir durum yok. Tamamen hukuk kuralları içerisinde cereyan ediyor. Bizatihi aslında anayasanın kendisi bu yetkiyi zaten Yüksek Seçim Kurulu'na vermiş. Anayasanın 79. maddesini açıp okusunlar. Seçimin düzen ve güven içerisinde yürümesi için tüm tedbirleri alma yetkisi Yüksek Seçim Kurulu'ndadır diyor. Şimdi bir taraftan anayasanın Yüksek Seçim Kurulu'na vermiş olduğu bu noktada bir yetki var. Ve seçim sürecinde alınacak her türlü tedbiri Yüksek Seçim Kurulu alır diyor. İkincisi yine 298 sayılı kanun, seçimleri düzenleyen, seçimlerin temel hükümleri hakkındaki bu kanunun 20. maddesi, 74. maddesi, pek çok maddesinde seçimin düzenliğinden, güvenliğinden, dürüstlüğünden bahseder. Ve bunun için bütün tedbirleri ilgili ilçe seçim kurullarının alacağını, ilçe seçim kurullarının almış olduğu bu tedbirlerin de denetimini de yine Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılacağını söyler. Dolayısıyla hem anayasanın amir hükümleri, hem Yüksek Seçim Kurulu ve ilçe seçim kurullarına verilen 298 sayılı kanun vermiş olduğu yetkiler çerçevesinde baktığımızda tamamen hukuk içerisinde anayasaya ve yasalara uygun bir şekilde alınan bir tedbir kararıdır. Burada önemli olan şudur Melik Bey. Oyların güven içerisinde, özgür bir şekilde, gizli bir şekilde ve dürüstçe kullanılması, bunun için tedbir alınması. Yani burada sandıkların birleştirilmesi falan da yok. Sandıklar gene kuruluyor ama ilçe merkezine diyelim ki güvenlik gerekçesiyle.
Orayı biraz açalım. Orayı biraz açalım. Şimdi anayasa değişikliği gerektiren sandıkların birleştirilmesi. Burada yapılan şey sandık birleşmiyor, taşınıyor. Doğru mudur?
Evet, güvenlik gerekçesiyle kesinlikle. Yani burada önemli olan aslında vatandaşlarımızın özgür iradelerinin sandığa yansıması. Bizim arzu ettiğimiz bu değil mi? Milli irade orada tecelli etsin diyoruz. Milli irade şuna karar verir, buna karar verir. İnsanlar şu ya da bu şekilde reyini kullanabilir. Ama önemli olan güvenlikli bir alanda özgür iradeleriyle düzen içerisinde, intizam içerisinde hiçbir baskının, şiddetin, düzensizliğin olmadığı bir ortamda vatandaşın reyini belirlemesi. Asıl olan budur.
Bu biraz şeyin o hukukun biraz böyle tekniğinden biliyorum, yani hukukçusuz, biraz o anlamda hukukun tekniğinden ayrılmanız zor ama ben biraz basitleştirmek adına söylüyorum.
Sağlamaya çalışılan da bu.
Çünkü bu hakikaten yani insanların kafasında karıştırıyor. Sokakta bize de soruyorlar yani ne oluyor, nereye taşıyorlar falan diye. Olan şey şu mu? Yani diyelim ki ben işte Ayrancı'da Meneviş sokaktaki bir okulda oy kullanıyorum.
Deniyor ki bana burada hani bir takım sıkıntılar var. Daha güvenlikli olduğu için Hoşdere'deki bir okulda kullanın. Budur değil mi? Doğru anladım.
Doğru, doğru. Aynen de tam da bu.
Taşınıyor yani sandık oraya.
Tam da bu. Çünkü sizin bulunduğunuz yerde şu anda oy kullanmanıza engel bir durum var. Ya da bir sıkıntı var. Ya da orada güvenlik içerisinde değilsiniz. Bir düzensizlik var. Bir böyle sıkıntıların had safhaya ulaştığı, insanların özgür iradelerini sandığa yansıtılamadığı ya da bir şekilde iradelerin hiçbir şekilde sandığa yansımadığı bir durum varken biz diyoruz ki biz değil de bunu Yüksek Seçim Kurulu diyor ki arkadaş burada yetki bende diyor Yüksek Seçim Kurulu. Ben diyor bir defa seçimlerin düzen içerisinde, ahenk içerisinde dürüst bir şekilde yapılmasına mesul olan kuruluşum diyor. Anayasa diyor bana bu yetkiyi vermiş. Gerekli tüm tedbirleri alma yetkisini bana vermiş. İlgili yasalar 298 sayılı yasa başta olmak üzere bu hususta bana yetkiler vermiş. Sen yeter ki bu seçimi dürüst bir şekilde icra et, güvenlikli bir şekilde insanların özgür iradelerini sandığa yansıyacağı bir şekilde buna ilişkin olarak bütün tedbirleri alma yetkisi sendedir diyor ve bu yetkiyi de Yüksek Seçim Kurulu arıyor. Vatandaşımızın daha rahat ulaşabileceği, daha özgür bir şekilde oyunu kullanabileceği, düzensizliğin olmadığı, güvensizliğin olmadığı, özgür bir ortamda oy kullanacağı bir şekilde bir mekanın hazırlanması, orada kullanılması. Yani şimdi burada şu ya da bu şekilde oy kullanması önemli değil insanların. İnsanların reyine hepimiz saygı duymak zorundayız.
Evet.
Kime oy verirse versin. Yine A partisine, B partisine, C partisine fark etmez. Ama dediğim gibi bir defa oy kullanmasının önünde bir engel varsa, gidemiyorsa, orada bir güvenlik gerekçesi varsa, bir sıkıntı varsa, ulaşamıyorsa, sandıkta orada tedbirleri alabilmek çok sıkıntılıysa, bütün bunları bertaraf edelim. Vatandaşın oy kullanmasını öncelikle sağlayalım.
Şimdi İl Seçim Kurulu Başkanı o ilde yaşıyor. İlçe Seçim Kurulu Başkanı o ilçede yaşıyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla durumu yerinde tespit ediyor ve böyle bir karar alıyor.
Kesinlikle yerinde tespit ediyor.
Peki bunun
Emniyet güçleriyle, güvenlik birimleriyle irtibat halindeler.
sizinle ne alakası var? Ya şunu anlamda soruyorum. Mesela CHP ile HDP niye sizi suçluyor? AKParti diyor bunu istiyor. İşte seçime şaibe karıştıracaklar diyor. Ama bu anlattığın şey anayasal hukuk çerçevesi içinde ve sizin tümüyle dışınızda gelişen bir şey.
Kesinlikle.
Sizinle ne alakası var bunun?
Bir defa tam tersi, bu tedbirler alınmadığı zaman seçime şaibe düşer, gölge düşer. Şimdi burada bağımsız, özerk bir kuruluş olan Yüksek Seçim Kurulu var. Ve kararları kesindir Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları yargı denetimine dahi tabi değildir. Yani bu bağımsız özerk kuruluş kendine verilen yetkiye dayanarak Türkiye'de güvenlikli, özgür bir seçimin, dürüst bir seçimin yapılması için yetkilerini kullanıyor. Yani bunun AKParti ile bizlerle ne alakası var? Şimdi öyle bir psikolojiyle hareket ediyorlar ki, yani birinin başına taş düşse bunu AK Parti'den bilecek. Bu aslında bir siyasi de içine düşmüş olduğu bunların durumunu gösteriyor. Yani bunlar hakikaten bir çıkmazdalar, siyasi bir çıkmazdalar. Politika üretemiyorlar, siyaset yapamıyorlar, halkın derdine derman olacak, çare olacak bir politikaları olmayan bu siyasi partiler nereden AK Parti'ye saldırır? Yani temel argümanları her şeyi AK Parti'nin aleyhine nasıl kullanabiliriz?
Ben
Ya bir defa siz ne yapacaksınız? Sizin işte zaten 7 Haziran'dan sonra sizin ne yaptığınızı, bu ülkeye, bu millete nelere sebep olacağınızı çok net bir şekilde herkes gördü.
şimdi bugün itibariyle bu tartışmaya dair yapılan açıklamalar, Sayın Başbakan'ın işte gazetelere yansıyan açıklaması var. Yüksek Seçim Kurulu en doğru kararı verir. Yani bırakın işini yapsın. İsmet Yılmaz Meclis Başkanı, o karar Yüksek Seçim Kurulu'ndur. İl ilçe seçim kurulları karar verir ve bağımsızdır. Ya bağımsız bir kuruldur. Ömer Çelik YSK karar verir diyor. Siz keza yine öyle. Yani bu YSK'nın kararı bağımsızdır.
Hukuk devleti ise hukuk kuralları içerisinde hareket edeceğiz yani biz hukuk.
Şimdi Diyarbakır'ın işte Lice ilçesinde ilçe seçim kurulu mesela şöyle bir şey dediğinde diyorsunuz ya burada seçmen güvenli oy kullanamıyor kardeşim. Ben atıyorum Lice ilçesinin Delvan mahallesindeki bir sandığı atıyorum Yenişehir'e taşıyorum. Seçmen daha güvenlikli oy kullansın diye. Aslında baktığımızda bunun neyini tartışıyoruz biz?
Şimdi burada tabii acaba yani bu bir şekilde güvensiz alanlardan güvenli alanlarda oyun kullanılması birilerini tabii ki niye rahatsız ediyor? Bu temel sorduğunuz soru da bu. Acaba o güvensizlikten, o şaibeden, oradaki şiddet ortamından, oradaki düzensizlikten birileri istifade ettiği için mi acaba güvenli alanda insanlara, oradaki seçmenlere güvenmiyor da mı güvenli alanda oy kullanmasına engel olmaya çalışıyorlar? Şimdi burada hukuku işletmek tabii ki Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı. Bunun bir defa tedbirleri alır almaz ne de ölçüde alır, ona ne biz karışabiliriz ne bir başka siyasi parti. Asıl olan vatandaşın adil bir şekilde, eşit bir şekilde, özgür bir şekilde dürüstçe oyunu kullanabilmesi. Arkadaş, bizim arzuladığımız bu. Hay orada bir sıkıntı yoksa oyunu kime verirse versin önemli değil. O kendi iradesidir. O iradeye biz de saygılı olmak zorundayız. Ama orada bir baskı altında kendini hissediyorsa ve birileri tarafından baskılanmışsa, orada bir düzensizlik varsa, bir güvensizlik varsa, oyunu hür iradesiyle kullanabilecek uygun bir ortam yok ise nedir? Asıl olan vatandaşın hür bir ortamda, özgür bir şekilde oyunu kullanabilmesi. Güvenlikli bir alanda.
Yani Yüksek Seçim Kurulu da bunun için var diyorsunuz.
Yüksek Seçim Kurulu da zaten tam da bunun için.
Bağımsız yargıçlardan oluşuyor.
Tümüyle anayasal bir kurum.
Kesinlikle. Yani tamamen seçimin düzeninden, güvenliğinden sorumlu olan kuruldur. Asli görevi budur ve bu konuda bütün tedbirleri alır, yetkisini de anayasadan alıyor. Anayasanın 79.
HDP niye?
maddesinden alıyor.
Şimdi hepsinde itiraz var ama en yüksek sesle bağıran HDP. Yani bunun için biz gerekirse her yere başvuracağız. Bu karar doğru değildir. Seçmenin hakkını gasptır. Mesela HDP'nin özellikle çok yüksek sesle buna itiraz etmesini neye bağlıyorsunuz?
Evet, bu da çok manidardır. Bu neye bağlı olabilir? HDP acaba o güvensizlikten, o kaos ortamından, o krizden, o sıkıntılı yerlerden medet mi umuyor? Şimdi güvenlikli alanlarda HDP acaba istediği baskıyı yapamayacak endişesi içerisinde mi? Yani bırakın, ne siz ne biz ne bir başkası, kimse baskılamasın. Yani HDP tabii ki bölgede işte kimin siyasi uzantısı olduğunu herkes çok iyi biliyor. Ve insanlar üzerindeki bir takım baskıların olduğu biliniyor, bilinmedik değil. O baskının kalkmasını istemiyor. Şimdi tabii ki her tarafta böyle bir şey yok. Yani şu anda ciddi yürütülen bir terörle mücadele içerisindeyiz. Spesifik olarak belli alanlarda bu yapılıyor. Öyle bir sanki yaygara yapılıyor ki tamamen sandıklar bölgede başka yerlere kaydırılıyor. Hayır. Terörle mücadele noktasında özellikle güvensiz olan bir takım spesifik ilçelerde, bazı ilçelerde bunlar alınan tedbirler. Ve buralarda da insanların sokağa çıkmasının dahi şu anda sıkıntılı olduğu belli alanlar var. Şimdi bu alanlarda siz nasıl seçimi güvenli bir şekilde yapabilirsiniz? Dürüst bir şekilde yapabilirsiniz? İnsanlar nasıl sandığa gider ve sandığa giden insanlar nasıl özgür iradeleriyle oy kullanabilir? Bunları düşünmek durumundasınız.
Bu seçim güvenliği meselesi. Şimdi İçişleri Bakanı Sayın Selami Altınok sizin tarif ettiğiniz şekilde o da dedi ki seçmen güvenle gidip oyunu kullanabilecek şekilde bütün tedbirleri alacağız. İllerde işte seçim merkezleri, güvenlik merkezleri de oluşturulacak dedi. Bütün buna rağmen seçim güvenliğine dair kaygı duyulacak bir nokta var mı Sayın Aydın?
Hayır, hayır. Bence tabii ki sıkıntılı olan alanlara ilişkin takım tedbirler alınıyor ama evet, o tedbirlerden birisi.
Bu anlattığın şey o tedbirlerden biri, taşıma işi.
Ama onun dışında vatandaşımız rahat olsun. Devlet tabii ki Yüksek Seçim Kurulu'nun kararlarıyla, onların direktifi. Çünkü seçim sürecinde bütün karar, yetki tamamen Yüksek Seçim Kurulu'nda da. Yani İçişleri Bakanlığı'na vereceği talimatta, oradaki emniyete, güvenlik güçlerine de hükümet ya da bir başka bakan talimat vermez. Tamamen bağımsız hakimlerden oluşan seçim kurulları bu kararlar alır. Onların talimatlarıyla bu iş yürür. Dolayısıyla orada az önce de ifade ettiğim gibi seçimin tamamen dürüstlük ilkesi gereğince güven içerisinde icra edilmesi için bütün talimatlar verebilir. Bunu jandarmaya da, emniyete de, işte askere de bu talimatları verir ve bu noktada Güvenli bölgeler konusundaki bütün yetkileri tamamen dediğim gibi seçim kurulunda, bunun hükümetle ya da ilgili bakanlarla irtibatlandırılması da doğru değil. Burada etki, yetki ve tüm direktifleri, kararları alma tamamen Yüksek Seçim Kurulu ve ilgili il ilçe seçim kurullarının takdirindedir.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı dün mecliste konuşurken dedi ki milli iradenin meclise yansıması parti ayrımı gözetmeksizin bütün partilerin namus borcudur. Bu bir şeref meselesidir dedi.
Evet.
İradenin tam olarak meclise yansıması noktası. Şimdi genel olarak baktığımızda konuşmasında sivil siyasetin önünün açılması gerektiği noktasında tarif yapıyor ve 34 sayfalık konuşma boyunca da buna atıflar var. Ama buna rağmen HDP boykot etti. Meclisi terk etti. Siz de buna çok sinirlenenlerden birisiniz. Kürsüye çıktınız ve dediniz ki böyle siyaset mi olur diye. Niye bunu yaptılar, niye bu kadar kızdınız?
Şimdi tabii bir defa lafa gelince hepimiz milli iradeden dem vururuz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız milli iradeyle seçilmiş bir cumhurbaşkanı. %52'nin oyuyla ilk defa seçimle gelen, halkın seçimiyle iş başına gelen hakikaten bu ülkenin yetiştirmiş olduğu ender liderlerden, siyasetçilerden ve devlet adamlarından bir tanesi. Şimdi burada biz meclisi bütün sorunların çözüm yeri olarak görüyorsak, milli iradeyi meşruiyetin kaynağı olarak görüyorsak, bu bağlamda da eğer özde bunu hissediyorsak, milli irade ne yönde karar verse versin hepimiz saygılı olmak durumundayız. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız mecliste anayasa gereği 1 Ekim'de meclisin yasama yılının ilk açılışını Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasıyla açılır. Burada bir defa milli iradeyi dem vuranların, demokrasiden, siyasetten dem vuranların, barıştan dem vuranların gerçek niyetlerinin ortaya nasıl, ne şekilde yansıdığını hepimiz çok net gördük. Bu bir saygısızlıktır her şeyden önce. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Tabii HDP en çok benim özellikle kızdığım alan şu. Bir defa sürekli barışı ağzına dolayacaksınız. Sürekli Kürt kardeşlerimizin üzerinden istismar siyaseti yapmaya çalışacaksınız. Siyaset diyeceksiniz, demokrasi diyeceksiniz. Şimdi ben de diyorum tam da öyle. Aynısını biz de diyoruz. Herkes diyor. Olması gereken demokrasi, siyaset, halkın sorunlarını çözme aracıdır. Yani burada meşruiyetin kaynağı da milli iradedir. Gelin milli iradenin doğru bir şekilde yansıması için gerekli bütün tedbirleri alalım. Aldık mı? Aldık. Şimdi milli iradeyle %13'ün oyuyla 80 milletvekiliyle eğer bu parti meclise girmişse ki girmiş, evet milletin iradesine saygı duyarız. Ama kendileri bu iradeye saygı duymuyor. Her şeyden önce %13'ün oyuna, iradesine haksızlık ediyor, saygısızlık ediyor. Çünkü bunlar seçimden hemen sonra 19 Temmuz'da eş genel başkanları Biz gücü milletten değil, biz gücü terör örgütlerinden alıyoruz dedi. YPJ'den alıyoruz dedi. YPG'den alıyoruz, PYD'den alıyoruz gücü dedi. Peki milletin iradesiyle iş başına gelen seçimi, sandığı, demokrasini, barışı ağzına dolayanlar gücü terör örgütlerinden aldığını bağıra bağıra söylüyorlar. Yani burada bir defa bir samimiyet yok. Yani HDP hakikaten bir yol ayrımında safını netleştirmesi lazım. Ya demokrasi ve siyaset diyecek ya da silah ve terör diyecek. Silahla siyaset bir arada yürümez. Barış sözde söylemekle olmuyor. Özde barışı bizim içimize sindirmemiz lazım. Herkese barışı. Sadece belli terör örgütlerini lanetlemek yetmiyor. Bütün terör örgütlerini hepimizin lanetlemesi lazım. Ve kimden gelirse gelsin, kaynağı ne olursa olsun, kime karşı yöneliyorsa yönelsin, şiddete karşı hepimizin net bir şekilde tavır koyması lazım. Bakın Sayın Başbakanımız iki defa çağrıda bulundu. Ya siyasi partiler terör gibi toplumsal meselelerde, dış politika gibi milli meselelerde siyasi partiler bir araya gelemeyecek de, bu millet adına siyaset yapmayacak da ne zaman bir araya geleceksiniz? Bu yaptığınız siyasetin gereği nedir? Eğer hala gücü terör örgütlerinden aldığını söylüyorsanız o zaman siyasetin ne anlamı var sizin?
Burada peki burada özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'yla olan mesele ne? Yani mesela biliyorsunuz 7 Haziran öncesi işte seni başkan yaptırmayacağız sloganını kullandılar. Şimdi Cumhurbaşkanı gibi davranmıyor deyip Meclis Genel Kurulu'nu terk etti. HDP'nin Sayın Erdoğan'a karşı tavrını siz anlayabildiniz mi? Niye böyle davrandığını?
Bakın Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı maalesef içeriden dışarıdan adeta Tayyip Erdoğan karşıtlığında bir araya geldi. Yeter ki Tayyip Erdoğan gitsin, yeter ki AKParti gitsin, Ahmet Davutoğlu gitsin, gerekirse Türkiye batarsa batsın, yanarsa yansın, biterse bitsin, umurlarında değil. Sayın Cumhurbaşkanı hiç kimsenin cesaret edemediği temel problemleri çözme iradesi ortaya koydu. Çözüm sürecini, milli birlik ve kardeşlik projesini, demokratikleşme sürecini, çözüm sürecini ve bu süreçleri başlatırken de güçlü bir irade koydu ortaya. Yeter ki bu sorun çözülsün, gerekirse baldıran zehri içmeye hazırım dedi Sayın Cumhurbaşkanımız. İlk defa bu ülkede vardır dedi ve bu sorun çözümü için ciddi gayret gösterdi ve şu anda artık konuştuğumuz sorun Kürt sorun değil. Aslında şu anda olan sorun terör sorundur. Çünkü siyasetin bütün kanalların önü açıldı mı? İşte az önce dedik %13 ile 80 milletvekiliyle temsil ediliyorsa bu AK Parti'nin demokratikleşme sürecinin getirdiği bir sonuçtur.
Demokratikleşmeye verdiği önemdir. Dün hayal edemediğimiz, konuşamadığımız pek çok sorunu bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti iktidarları çözdü. Yani olağanüstü hallerden devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılmasına kadar, Kürtçe üzerindeki yaskılardan, yasaklardan, baskılardan Kürt dili edebiyatı bölümlerine üniversitelerdeki ve devletin okullarındaki seçmeli derslere kadar. Bugün konuşulamayan pek çok sorunu biz çözdük. Tabuları çözdü Sayın Cumhurbaşkanı. Ve bunun içindir ki bakın tam da çözüm sürecinde de artık çözümün arefesine geldi. Silahların bırakılması ve üzerinin betonlanması anına kadar muazzam bir şekilde yürütüldü. Sayın Cumhurbaşkanımız Kürt kardeşim dediği için onlar rahatsız. Çünkü onlar hep bu sorunun istismarını yaptılar. Sorundan beslenenler, terörden beslenenler sorunun çözümünü istemezler de onun için. Sayın Cumhurbaşkanı bu çözüm için güçlü bir irade koydu ortaya. Değil elini, gövdesini, başını taşın altına koyduğun için de Sayın Cumhurbaşkanı'ndan rahatsızlar. Ama neye mal olursa olsun onların istemesi önemli değil. Önemli olan Kürt kardeşlerimizin doğuştan var olan haklarının devlet güvencesine bağlanmasıydı. Bu bir lütuf da değildi. Geçmiştekiler yapmadı ama biz yaptık. Sayın Cumhurbaşkanı bunu yaptığı için onlar rahatsız, çünkü sorunları çözdü. Onlara siyaset yapacak, nemalanacak malzeme kalmıyor. Bir terörün arkasına sığınıyor onun için.
HDP bunun için böyle davranıyor. Peki CHP ile MHP mesela konuşma boyunca sürekli Sayın Cumhurbaşkanı'na sataştı. Yerinden müdahaleler yapmaya çalıştı. İlk kez bir Cumhurbaşkanı konuşurken biz böyle bir şeye şahit olduk. Yani böyle hani siyasi parti genel başkanıymış gibi sataşmalar, işte müdahaleler falan. Mesela CHP ile MHP niye bu kadar agresif davrandı? Bahçeli niye genel kurula gelmedi?
Şimdi bir defa aslında konuşmalara baktığınızda HDP'nin ve MHP'nin konuşmalarına özellikle, hatta CHP'de dahil, taban tabana zıt konuşmalar. Yani ben öyle bazen geçen konuşmada da söyledim aslında, bir önceki meclis açılışında seçimden hemen sonra özellikle olağanüstü toplantıya çağrıldıklarında, ya dedim yani MHP'yi dinlerken aslında HDP'nin bize teşekkür etmesini beklerdim. HDP'yi dinlerken de MHP'nin. Ama ikisi de, çünkü öyle bir Tayyip Erdoğan karşıtlığı, öyle bir AK Parti karşıtlığı bunlarda var ki bir defa söylediğinizin içeriğine dahi bakmıyorlar, yaptıklarınıza bakmıyorlar. Çünkü şunu diyorlar, Tayyip Erdoğan olduğu müddetçe siyaseten kendilerine iktidar yolu gözükmüyor. Böyle bir algının içerisindeler. Çünkü Tayyip Erdoğan halkla bütünleşti.
Çünkü Ahmet Davutoğlu, AK Parti hükümetleri halkın hizmetinde olan hükümetler ve halkla, milletle bir arada siyaset yapıyor. Milletin istikametinden şaşmadan ve milletin sorunlarına çare arayarak, çare bularak bugünlere geldi. Şimdi milletle bu AK Parti, bu davayı koparamazsınız. Ne zaman işte liderini acaba götürebilir miyiz bir şekilde? İşte acaba bu hükümeti başka türlü yollarla, hani meşru yollarla elde edemediğini gayrimeşru yollarla denemeye çalıştılar. Gezi'ni, darbe planlarının işte 17-25'in aralığı yapanlarla beraber yol yürüdüler bunlar. Yani şimdi MHP, Sayın Cumhurbaşkanımız da söyledi. Ya o bölgede siz niye yoksunuz? Niye teşkilatlarınız olmadı? Hani milliyetçilik ne demek bu ülkeye? Milliyetçilik millete hizmet etmekle ölçülür. Bu millete kimin de hizmet ettiği çok çok net ortada. Siz bir defa yaptığımız her şeyde vatana ihanetle bizi suçlayacaksınız. Bölücülük yapıyor, işte bilmem başka şeyler yapıyor diyeceksiniz. Ama kendiniz kafanızda ülkeyi zaten bölmüşsünüz.
Parti tabelamız bile yok orada dedi.
Yani MHP kesinlikle kafasında, MHP'nin, CHP'nin eski ulusalcı yapının kafasında bölmüş olduğu bu ülkenin AKParti çimentosu oldu, harcı oldu. Yıllardır el atılamayan işte Kürt sorunundan Alevi sorununa, azınlıkların sıkıntılarından mütedeyyin dindar kardeşlerimizin problemlerinin çözümünün tamamına kadar AKParti bu işlerle girişti. Sayın Recep Tayyip Erdoğan işte hükümetin başındayken bu işlerle uğraştı. Cumhurbaşkanı iken de ülkenin tüm meseleleriyle, milletin tüm problemleriyle uğraşacağım dedi. Uğraşıyor gene. Dolayısıyla bu onların zorlarına gidiyor. Çünkü halkla bütünleşen bir siyasi kimlik, bir devlet adamı, aynı zamanda bir lider. Halkıyla bütünleştiği için, kucaklaştığı için, halkın sorunlarına çare bulduğu için halk da onu baş tacı ediyor ve bu da onları rahatsız ediyor, bütün muhalefet partilerini.
Şimdi
Yani onların ortaya koyduğu bir proje yok, bir öngörüleri yok. Toplumsal meselelerde, terörde yoksunuz. Terörle birlikte gelin ortak bildiriye imza atalım dedi Sayın Başbakan. Ona bile yanaşmadı. Kim yanaşmadı? Hem MHP hem HDP yanaşmadı. Enteresan bir şey. Yani lafa gelince barış, kardeşlik, huzur diyor ama bu sözde değil de özde öyle. Özde değil de sözde öyle diyorlar. Ama biz özde bunu gerçekleştirmişiz. Gelin teröre karşı topyekun bir mücadele ortaya koyalım. Bu sadece AK Parti'nin meselesi değil. 78 milyonun meselesi. Bütün bir ülkenin problemi. Bütün gücümüzü, enerjimizi, kaynağımızı heba eden bir mesele.
Sayın
Ama gelin toplumsal olarak hep birlikte en azından terörü kınayacak 4 siyasi parti grubu olarak bir bildirge yayınlayalım dedi. Ya buna dahi yanaşmadılar bunlar.
Cumhurbaşkanı tabii aynı zamanda hani bu ülkenin hani devlet başkanı ve başkomutanı. Şimdi o iki sıfatı bulunan bir kişi işte genel kurulda dedi ki terörle mücadele kararlılıkla sürecek. Yani o silahlara beton dökülünceye kadar şey yok. Herhangi bir akamete uğramayacak dedi. Ama konuşması boyunca ısrarla mesela Kürt ve terörist İkisi ayrı şeylerdir. Yani bizim mücadelemiz terörle. Kürtler kardeşimiz milli yerli meselesine tekrar atıfta bulundu. Herhangi bir etnisiteden bağımsız bunu söylüyorum dedi. Siz de bölge milletvekilisiniz. Mesela bu yeni rota, Sayın Cumhurbaşkanı çizdiği bu rota o bölgede karşılık buldu mu? Yani hakikaten terörle mücadeleye devam deniyor, iyi gidiyorsunuz deniyor mu size Adıyaman'da mesela sizin seçim bölgenizde?
Kesinlikle bir defa terörün olduğu bir yerde, terör olduğu müddetçe terörle mücadele devam eder. Devletin asli görevi vatandaşın can ve mal emniyetini korumaktır. Devlet bunun için vardır ve bunu da yapacaktır. Yapmak da durumundadır. Yani şimdi evet ben de bölgenin insanıyım, ben de Kürdüm. Ama bu ülkenin onurlu bir vatandaşı olarak kendimi görüyorum. Eşit birinci sınıf vatandaşı, yerli ve milliyim.
Yerli ve millisiniz değil mi?
Çünkü yerli ve milliyim, millet adına siyaset yapıyorum. Milletin dertlerine çare arıyorum. Yerliyim, aynı o bölgenin insanıyım ben de. Dolayısıyla yerlilik, millilik millete hizmet etmekle ölçülür. Yani siz işte başkalarına mı hizmet edeceksiniz, millete rağmen mi siyaset yapacaksınız, yoksa millet için siyaset edip millete hizmetkar mı olacaksınız? Budur önemli olan.
Bir etnik şeyden bağımsız ya, bir etnisite atıf yok diyorsunuz değil mi?
Kesinlikle bakın şurada bir defa evet terör şu anda bölgede en çok Kürt kardeşlerimi baskılıyor. En çok Kürt kardeşlerime zulmediyor.
Ve siz de bunu bir Kürt olarak söylüyorsunuz.
Bir Kürt olarak ben bunu söylüyorum. Çünkü ve bunun için diyorum işte beni HDP temsil edemez. Beni bana hizmet edenler temsil edebilir. Bana hizmetkarlık yapanlar temsil edebilir. Şimdi bizler oraya baraj yapıyoruz. Bakın Adıyaman'da çok enteresan. 7 Haziran'dan hemen 10 gün sonraydı. 7 Haziran seçimlerinden sonra bir milletvekili çıkarttı HDP ilk defa Adıyaman'da. 7 Haziran seçimlerinden sonra Adıyamanlıların hayali olan, asırlık rüyası olan Koçali Barajı'nın temelini atmıştık biz. İnşaatına başlanmıştı. Koçali Barajı'nda çalışan 5 tane aracı yaktılar. Orada hemen işte sokaklarda bir takım sıkıntılar yapmaya çalıştılar. Allah'a şükür Adıyamanlılar hakikaten, bütün Adıyamanlı hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Düşüncesi ne olursa olsun sağduyulu, ferasetli bir şekilde teröre her zaman karşı durdular. Hiçbir zaman prim de vermediler ve terör barındırmazlar Adıyaman'da. Adıyaman'dan şehit kardeşlerimiz oldu. Adıyaman'da sıkıntılar başladı. Dolayısıyla burada bölgede bakın özellikle HDP'lilerin gittiği yerlerde çok gariptir. Biz oraya bakın havaalanları, Yüksekova Havaalanı niye 2 sene gecikmeli açıldı? Bölgeye Kürt kardeşlerime hizmet etsin diye havaalanı yapıyoruz. Ama orada sözüm ona Kürt istismarı yapanlar, onların siyasi uzantıları Orada araçları yakıyorlar, müteahhitleri, tanık olduğumuz olaylar.
Bu sadece kendi seçim bölgenizde tanık olduğunuz şeyler. Kendi seçim bölgenizde.
Kesinlikle. Yani orada istihdam olmasın. İnsanlar işsiz olsun, onlara mecbur kalsın. Eğitim olmasın. Okullar niye bombalanıyor? Camiler niye yıkılıyor? Niye insanlar orada zulmediliyor? İşte hizmet olmasın, fabrika yapılmasın, eğitim olmasın, okullar olmasın.
Evet.
İnsanlar onlara mecbur kalsın. Ellerinde ciddi bir malzeme olsun. Eskiden hizmet gelmiyor diye bunlar yapıyordu ama şimdi giden hizmetleri engelliyor.
Peki.
Dolayısıyla onların siyasi uzantıları beni temsil edemez.
Peki.
Beni bana hizmetkar olarak kendini ifade eden ve bana hizmet eden AKParti ve bir dava olarak gördüğüm bu milletin umudu, bu ümmetin umudu olan AKParti ancak beni temsil edebilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın. Çok çok sağ olun.
İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Evet, seçime bir aylık bir süre var. 1 Kasım'da sandık başına gidilecek. Hem sandıkların taşınması hem seçim güvenliği hem de bölgede terörle mücadeledeki son durumu AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın'la konuştuk.
Teşekkürler Melik. Sözü Ankara'dan alıyor ve devam ediyoruz.